Oluşturduğumuz tablonun özelliklerini nasıl değiştireceğiz onu görelim. Öncelikle bunun için bir tablo ekleyelim. İkiye ikilik bir tablo ekleyelim. Tamam diyelim. Tablo ekledik. Ekledikten sonra yan tarafta şu pencere çıkacaktır. Bu pencerede tablomuzun özellikleri mevcut bulunmaktadır. Ee, burada çizgi stilimiz var. Örneğin çizgisini değiştirebiliriz. Burası seçili olduğu için. Ee, daha sonra çizgi rengi var. Kenarlığımızın rengi. Mesela onu da değiştirelim. Daha sonra kenarlıklarımız burada görünmekte. Renk, arka planımızın rengi görünmekte. İşte hücreleri birleştirip hücreleri bölebiliriz. Ortalayabiliriz. Satır ekleyebiliriz. Böyle. Sütun ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi iki ek satır ekledik, sütun ekledik. Satır silebiliriz. Sütun silebiliriz. Otomatik biçimlendiririz. Çıkan bu pencerede biçim otomatik olarak biçimlendirebiliriz. Bu şekilde tablomuzun özelliklerini değiştirebiliriz.